İstanbul Çatalca'da bir işletmeye ait deve kuşları, güvenliğin bir anlık dalgınlığı ile kaçtı. Kaçan deve kuşları trafiği birbirine kattı. Olay, Çatalca Gökçeali Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, bir işletme tarafından sahiplenilen deve kuşları, ihmal neticesinde iş yerinden kaçtı. Kendilerini bir anda dışarıya atan deve kuşları, araçları görünce panikledi ve koşmaya başladı. Kaçan deve kuşları 1 kilometre uzaklıkta 2 saatlik uğraş sonucu yakalanırken, yaşanan o anlar kameralar tarafından anbean kaydedildi. Trafikte seyrederken bir anda karşılarına çıkan deve kuşlarını gören vatandaşlar, şaşırdı ve kuşları tebessüm ederek izledi. Kuvvetli bacaklara sahip olan ve hızlı koşmalarıyla dikkat çeken deve kuşları, Afrika ülkesine özgü, uçamayan bir tür olarak biliniyor.